Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Telefonum yere düştü de sıkıntısına bakar mısın?
Tamam. Bir saat sonra gel.
Tamam abi. Eyvallah abi. Aleyküm abi. Benim telefon ne oldu? Geçen bırakmıştım.
Abi senin telefon çok yeni al. Anakart değiş, yeni al.
Ee, Abi bunu birkaç yere götürdüm de olmaz dediler falan yani.
Aleykümselam.
Benim de fazla maddi durumum yok. Yani acaba olabilir mi sizde?
Bir bakalım Muhammed Usta, sana zahmet arkadaşımıza bir yardımcı olabilir misin?
Tabii ki. Bu bizim işimiz zaten. Bakabilir miyim?
Selamünaleyküm Ahmet Usta.
Eyvallah, aleykümselam. Tamam, bir bakarız. Hmm. Sıkıntı buldum. Tamam, bu cihazdan yaparız. Bu cihazdan üç yüz maliyet olur. Yani yarın gelip alabilirsiniz.
Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Açmayız.
Selamünaleyküm Ahmet Usta. Benim telefonum hazır mı acaba?
Tamam, zamanı geldi. Cihazımız hazır abi.
Ve güzel bir mutlu son.
Cihazımız hazır abi.
Teşekkürler abi. İyi günler abi.
Eyvallah.